Evet, ee, ayın kaçı bugün? yirmi yedi Ekim iki bin yirmi dört. Günlerden pazar. Oğuzhan'la beraber neredeyiz? Hatay. Koruma altında alınmış olan, büyük bir arazi içerisinde yer alan Hatay'a mahsus e, dağ ceylanları diyelim. Yabani ceylanlar. Oğuzhan, şöyle bir kameraya bir poz ver. Bir el salla istersen. Gördün mü? Ne kadar tatlılar değil mi? Bak arka tarafta da var Oğuzhan. Arka tarafta da var. Onlar da bize bakıyor.
Gel gel.
Gel, yaklaşayım mı?
Gel gel, bir şey yapmazlar.
Çok hızlı gitme, hızlı gitme, hızlı gitme. Evet arkadaşlar, burası e, Kırıkhan'a bağlı. E, neydi o köyün ismi? İncirli mi? Evet, İncirli köyünden e, girdiğiniz zaman sağ sapıyorsunuz. Zaten tabelalar var. Oradaki tabelaları takip edip gelebilirsiniz. Şöyle karşısı Suriye, beyaz çizginin olduğu yer. E, Suriye ile olan sınır e, şeyimiz, duvarımız. Burası böyle geniş bir arazi arkadaşlar. Etrafı tel örgülerle çevrilmiş, işte kameralarla kontrol ediliyor. E, burada yaklaşık iki yüz elli üç yüze yakın galiba irili ufaklı ceylanlar var. Ama kayboldu ceylanlar. Ha bak şuradalar, bak karşıdalar. Dur oraya bir zoom yapayım. Bir dakika bir zoom yapayım şöyle. Gördün mü Hasan?
Evet.
Çok tatlılar. İşte bunları böyle arkadaşlar. Ee, sağ olsun devletimiz koruma altına almış. Allah devletimizden razı olsun. Allah zeval vermesin. E, nesli tükeniyor. Haliyle çok değerliler. Kesinlikle e, dokunamazsınız zaten de. Zarar vermek gibi, herhangi böyle avlanma gibi öyle şeyler zaten aklınızdan bile geçirmeyin arkadaşlar. Ciddi yaptırımları var. Cezai müeyyideleri var. Efendim Oğuzhan. Söyle.
Baba şimdi
Söyle.
neydi o?
Evet arkadaşlar, kapatıyorum. Görüşürüz. Kırıkhan'a bağlı dediğim gibi sınır bölgesi İncirli Köyü var. Haritadan da çıkar zaten. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.